Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve yanımızda hiç kimse yok. Bu ne oğlum? B T S Blackpink geldi. Eh, eh, tamam. İnşallah Brawl Stars'a girmişimdir. Yes, Brawl Stars'a girmişim. Yeni güncelleme sonrası. Ya internet gitti. Heh. Oha! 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 Heh. Heh. Lan! Lan! Ben El Primo seçeceğim. Ya oğlum bir çıkın, yürüyün gidin ya. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Hiper şarjım var ama on bir seviye değil. Burada on bir yazıyor ama dokuz seviye. Nita'da hiper şarj vardı. Nita nerede? Evet, Nita'da da var ama ben Nita hiç oynamıyorum. Sır ya da sürpriz. John Cena. Yes, knockout en son mücadele ödülü oyuncu simgesi. Ben bir kere bunu kazanmıştım. Mega kutuda mega kutu açmıştım, ondan Piper çıkmıştı. Dırıdırıdın, dının dının dının, dırın dının dının, dının dının dının. Ve mega kutulara elveda. Dının dının, dının dının, dının dının, dının. Yine olma bak. Ya yine olma. Lan Roblox'a girdim yanlışlıkla. Roblox kapandı, oynayamam. Hadi canlı yayındayım lan. Lan canlı yayında. <laughs> Canlı yayındayım, ne alaka? Oğlum ben canlı yayında mıyım lan şu an? Oğlum herkes beni çekiyor mu lan? Ben hiç kimse görmüyorum etrafımda ama herkes beni çekiyor mu acaba? Camdan, dışarıdan falan. Bu arada Atahan'ı biliyorsunuz, YouTuber. O birinci. Bak bu, bu Nico var ya, bu Nico. Onda e, adamda kit var bak. Göstereyim hesabını isterseniz. Bakın onda kit var. Hatta kostümü var bak. Amber yoktu ama bak. Bakın kimler var bak. Efsane değil mi? Tamam hadi oynayalım. Ob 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 ob.
Ya. Ya. Ya açıl Brawl Stars. Bozuk Brawl Stars. Ya kesin internet çekmiyor ya. Kesin ya. İnterneti kapatıp açacağım. İyi diyor. İyi diyor. Ya bak açıl. Supercell'i şikayet ederim ha. Bilmiyorum ki nasıl şikayet edeceğim lan. Ya açıl. Oğlum. Lan. Yes. Oh yeah, zafer. Kazandık. Ahmet ama hiç internet çek çekmiyor ki, oyuna giremiyor. Şimdi ben bu haritada olduğum için bütün karakterlerde hiper şarj var mı? Dur bunda zaten var. Lan herkeste hiper şarj var. Kut kut. E blogo tiki tiki kaliko. Yes. E ben kimi seçsem o zaman? Ben El Primo seçerim. Beni şu an hiç kimse duyamıyor. Öcü. Öcü. Beni hiç kimse duyamıyor. Spike. Ont, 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 ont. Oğlum bu aşamalı mı herkes? Herkes e... Uh, uh, uh. Moe adam adam. Lan. Lan. Hayır.
Lan. Lan hayır. Yuh. Yuh. Ya benim hiper şarjlı Nita almam lazım. Dur. Ee, başa gitmedi değil mi? Evet tamam. Ee, benim e, başa gitmedi değil mi? Benim Nita almam lazım. Biliyorsunuz. Ya da benim C Jesse almam lazım. Ya şimdi benimle dalga geçerler. Kostüm yok. Ana. Yok ya da ben Nita alayım. Nita'da kostüm var Allah'tan bir tane. De ya benim yan hesabımda bu var. Ona da geçemiyorum ya. Sırya da ya. <laughs> Ya. Nita. Oğlum öbür takıma bak. Yuh ya. Yuh ya. Hı hı. Efsaneyim ben. Hı. Opting for business. Lan yuh ama ya. Öbür takımda iki kişi aşamalı çok iyi. Yok olan şeyi yapmış bir de kostümlerine bak, efsane ya. Hı. Lan hayır. Ya oğlum. Lan. Hı. Ya oğlum yok ama ya. Oğlum ben şimdi kimi seçsem yeneriz? Ee, anladım. Anladım. Ben şimdi Jesse'yi seçsem net yeneriz değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın. Nerede oğlum Jesse? Lan Jesse nerede? Göremedim bir anda. Bu ne lan? Zürafa baloncuk. Tırtıl baloncuk. Baloncuk. Bu kimlerde var? Gale. Oğlum bir anda aklıma Gale geldi. Dur şunları değiştireyim. Yayınlan bu. İlk ben buraya. Aha anca sen prosun kanka. <laughs> Ben daha proyum oğlum. Bin kupa da ilk, ilk sen mi prosun he? Yuh ama yine. Oy oy Spike'a bak. Oy. Yes. Spike'a bak. Ko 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 ko. Lan. Spike gong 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 gong.
Hayır. Lan oğlum sekiz bit orada pusu kuruyor ama. Hile. Oğlum bizde Spike bile var. Hiç iş yap yapmıyor ha. Ya hayır ya. Ya oğlum Nita. Nita daha iyi lan. E oğlum yok ya. Lan siz de bittiniz lan. Benim de hiper şarj ve ultim açıldı lan. Bittiniz lan. Bittiniz lan siz. O makineyi görüyorsunuz. Ya hayır. Ya oğlum bir kasanın oraya gideyim. Beni koruyun. Benim hiper şarj bir de ultim açayım. Oğlum hadi. Oğlum. Heh. Ah, bak şimdi. Oha. Yuh. <laughs> Lan hiper şarj ulti ne kadar iyiymiş lan. Oha lan. İki kere vurdum öldü. <laughs> Random not my friend. Aksesuarı iyi olan kim var? Apple Code. Rap back sucks. Ya bunu seçsem olurdu şimdi. Kostüm yok oğlum. Mango, mango, mango. Dun, dun, dun. Mm, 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 mm. Bir de knockout olmuş. Dun, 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 dun. Tiri, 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 tit. Tiri, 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 tit. On beyinsiz adam. Ya lan oğlum taktiğim işe yaramadı ya. On beyinsiz adam deyince herkesin beyni gidecekti, duracaktılar. Onları da hepimizi öldürecektik. <laughs> Benim bende de Piper var lan, ne oldu? Ne? Sadece kostüm yok.
on beyinsiz adam. Ya oğlum onlar çok yaman. Ben Mortis. otuz üç beyinsiz adam. Ya oğlum yuh. Lan benim onu yenmem lazım. Yeneceğim de kimle yeneceğimi biliyorum.
Söz konusu konumda metin bulunamadı.
Lan bir sus.
Sound of salty tears brings sweetness to my ears.
Oy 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 on on. Piper yenebilir bak. Hemen yaptım. Şarjı kaç? Oo, çok azalmış. Hmm. Arkadaşlar bu arada bu videoya elli like gelirse ve kanalım elli aboneye ulaşırsa yeni özel video çekiyorum. Hadi. Yine Brawl Stars. Ha, Brawl Stars çok seviyorum. Roblox'ta açılırsa Roblox videosu çekeceğim lan hep. Bizde Piper var mı? Yok, Mandy varmış. Mandy ile karıştı. Bu ne la?
Back on the grind.
Benim aksesuarım çok iyi. Vur. Ya oğlum.
Bir tane daha. Arkadaşlar like at. Ortada söylüyorum ama bir şey olmaz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Adamda mega grow var. Lan bu deli niye onu seçmiyor? Tayfun bebe. Hı. Lan. Ya oğlum yok ama. Ha. A I. on beş beyinsiz reis. Ve Yusuf. A- arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, bir haksızlık oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. <laughs> Bu arada ben Roblox'a bence...
Arkadaşlar ben geldim.
Evet, o yüzden durdurmak zorunda kaldım.
Evet. Arkadaşlar biraz durdurduğu için özür dileriz.
Bak bu arada ben... Evet ama arkadaşlarımızın... Bir şey diyeceğim. Bu arada yeni John Cena haritası geldi. Senin haberin var mı?
Biliyorum.
Ben o...
Hatta ben Libade'ye gitmiştim. Babamın telefonunda bir tane oynamıştım.
Ben şu an onu oynuyorum.
Ama ama girmemişti.
Yes, yes. Kazandık. Oh, oh.
Aa arkadaşlar ne verdi öyle?
Bak kazanınca bu veriyor.
İyi de onu zaten hep veriyordu. yüz tane.
Bak. Bak John Cena.
Evet ben onu oynadım.
Bu adam kaslı mı?
Evet, evet.
Bu kaslı. Ben daha kaslıyım. Mesela iki, ikimiz daha kaslıyız değil mi ondan?
Ben daha kaslı. Evet.
Ona bir tekme atarız. Uçar havalara, uzaydan gider evrene, evrenden gider mezara. Değil mi?
Hayır hani bir tane TikTok'ta çocuk var ya, bir tane kız doğum yaparken bebek karnı çıkıyor. Çıkıyor.
Hı?
Yo, yo kız kızın karnı çıkıyor. Bebek de gidiyor. Çocuk oluyor. Yo bebek ondan sonra baba abi oluyor. Ondan sonra ondan sonra baba oluyor. Ondan sonra dede oluyor. Ya ondan sonra gelirken gelince böyle mezara atlıyor.
<laughs> İşte tam öyle olur John Cena biz vurursa.
Evet.
John, adı John Cena mi?
Evet, hayır, John Cena.
John Cena domates.
Arkadaşlar bir aks aksizlik yaşandı. Yamaç oyun başlarsa seni onunla
Tamam arkadaşlar. Şimdi <laughs>
Ya oğlum bir lan bir.
arkadaşlar bu nasıl bir Brawl Stars? Ya keşke Roblox açık olsaydı da da Roblox oynasaydık arkadaşlar.
Evet. Hemen.
Ah! Ay, tamam otur, bir şey olmaz. Ama kafanı çek. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bu benim üstüme oturdu. Şimdi bana sıkıca sarılıyor.
Ya biz kaç yaşındayız?
Altı.
Arkadaşlar. Yok lan oğlum sen yaşımızı mı bilmiyorsun?
Ay. Hani altı buçuk arkadaşlar.
Oğlum deli.
Yedi.
Evet yedi.
Ama altı buçuk yediye yakınız yani.
Hayır yediyiz. Yediyiz oğlum. Ya oğlum bir, bir çakacağım ağzına.
Oğlum gel başka.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Like atmayı, abone olmayı ve bildirimlerini açmayı, tümünü açmayı unutmayın. elli kanalıma elli abone gelince yeni aksiyonlu videolar gelmeye başlayacak.
Hayır Uras. Ve ve kanalımıza on milyon like gelirse Roblox açılınca Roblox'un yeni videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Ve e, elli abone olunca daha aksiyonlu çizgi filmler, filmler falan gelecek. Görüşürüz ve bay bay.
İzlemeyelim lan.